Tabii biz e, Bodrum'un doğasını, coğrafyasını, denizin her şeyini korumaya çalışıyoruz. Belediye bu doğal değerlerin koruma güvencesi. Ancak e, tabii ki ağaç kesiminin hiçbir şekilde bir açıklaması olamaz. Bir e, şiddet e, göstergesidir. Özellikle e, toplumumuzda kadına şiddet, e, çocuğa ya da e, toplumsal şiddet, her neyse ağaca yapılan, sokak hayvanlarına yapılan, doğaya yapılan bu türlü müdahaleler de şiddet kapsamına girmektedir. Bunun herhangi bir şekilde mantıklı bir açıklaması, bir mazereti kesinlikle olamaz. Tabii ki asıl önemli olan bir husus daha var burada. Bir de burada bir şehit çeşmemiz var. Şimdi bizim Şehit Kara Pilot Üsteğmen Tahsin Barutçu arkadaşımız iki bin altıda Kara Harp Okulu'ndan mezun olduktan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt içi ve yurt dışı görevlerinde onurla, gururla, başarıyla görev yapmış bir kardeşimizdir. Daha sonra iki bin on bir yılında Afganistan'da görev yaparken kullandığı Sikorsky tipi helikopterin düşmesi sonucu on bir kahraman silah arkadaşıyla beraber şehit olmuştur. Bu çeşme onun adına buraya yapılmıştır, babası, ailesi tarafından. Aynı zamanda bu ağaçlar da yine aynı e, sebeple onun ruhunun şad olması için buraya e, dikilmiştir ve e, yaşaması için dikilmiştir. Onun ruhunu yaşatmak, hatırasını yaşatmak için dikilmiştir. Şimdi bu yapılan iş bir taraftan bir ağaç katliamıdır ama aynı zamanda tabii ki şehidin de yine hatırasına büyük bir saygısızlıktır. Biz de yine aynı şekilde bütün arkadaşlarımız burada buraya gelen muhtarımızdan mahalle sakinlerimize kadar, yine belediyedeki yöneticilerimize kadar bütün arkadaşlarımız, şehidimizin annesi ve değerli babası, değerli komutanlarımız hep birlikte bu yapılanı kınamak için geldik. Aynı zamanda bu yapılan e, gerçekten vandallığın hiçbir şekilde e, müsamaha ile e, karşılanamayacağı ama bu yapılana karşılık da o üç ağaç, beş ağaç kesmiş olabilir o insanlar ama biz orman yapacağız diye buraya geldik. Biz şehidimizi yaşatacağız, şehitlerimize sahip çıkacağız. Aynı zamanda bugün burada kesilen ağaçların yerine yenilerini de dikeceğiz. Ama buradan kamuoyuna da seslenmek istiyorum. Şehidimizin adına Bodrum'da bir orman, çok büyük bir orman oluşturacağız. Bu da bize bir vesile oldu aslında. Ee, tabii ki yapanın yanına da kâr kalmayacak. Onlara da gerekli yaptırımı uygulayacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Ben Nesrin Barutçu, emekli öğretmenim. Aynı zamanda on altı yıldır e, Tema Vakfı'nda aktif gönüllü olarak çalışıyorum.
Benim için doğa her şeyin üzerinde arkadaşlar. Görüyorsunuz iklim değişiklikleri, kuraklık ve çevremize yapılan birçok zararlar nedeniyle artık ülkemiz yavaş yavaş iki bin yirmi üç yılında kurak bir ülke haline gelecek ve hepimiz susuz kalacağız. Hepimiz ağaçsız kalacağız eğer bu katliamlar devam ederse. Biz yıllardır bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ben her yerde bunu anlatmaya çalışıyorum. on beş yıl önce başlatılan suyun yok hali projesi ve ağaçlandırma hala hızla devam ediyor ama biz halkımıza bunu anlatamıyoruz. Ben çok istiyorum bir öğretmen olarak lütfen her bilinçli insan çevresine eğitim versin. Bu çok önemli. Ve bu yapılan hareketin, bu katliamı şiddetle kınıyorum. Ee, özellikle başkalarına örnek olmamasını diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet, sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Ee, tabii bu olayı biz yaşadık. Bu çok acı bir olay. Ee, bu anıt ağaçların, bu hatıranın, e, hatıra olarak dikilen bu ağaçların kesilmesi bizi de kesmiştir. Bizi de katletmiştir. Ama tabii e, bunun karşılığını e, mutlaka olacak. Yani bunu vicdanları boğacak her şeyden önce, öyle inanıyorum. Bu arada çok değerli kardeşim belediye başkanımız, Bodrum'da iftihar ettiğimiz, her çalışmasını sevgiyle, saygıyla, iftiharla izlediğimiz çok değerli kardeşim, genç, dinamik, Bodrum'a yakışan, Bodrum'u iyi temsil eden çok değerli kardeşim belediye başkanımızın göstermiş olduğu bu hassas, onurlu ve e, gerçekten yürekten davranışı için kendisini kutluyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah daha büyük görevlere, daha güzel görevlere layık. Onlarda da göreceğiz.
Sağ olun.
Gönülden kutluyorum.
Sağ olun.
Yanımızda olduğunuz için sağ olun.
Estağfurullah. Sağ olun.
Yüreğinize sağlık çok değerli başkanım.
Sağ olun. Sağ olun her zaman.
Hadi hayırlı olsun inşallah.